Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Devlet, siyaset, mafya. Türkiye'de derin siyasetinin temeline bakmak isterseniz, devlet, siyaset, mafya, şeytan üçgenine bakmanız yeterli. Bugünden önce dünün somut bir örneğini hatırlayalım. Susurluk. Sadece bir trafik kazası değil, şeytan üçgeninin ta kendisi. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı gecesi Balıkesir'in Susurluk ilçesinde meydana gelen kazada bir Mercedes'te üç isim, Abdullah Çatlı sahte kimliğiyle Mehmet Özbay olarak cezaevinden firar etmiş ülkücü mafya lideri. Üstelik MİT elemanı olduğu iddiasıyla deşifre edilen bir figür. Hüseyin Kocadağ, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı, Sedat Bucak, iktidardaki D Y P'nin Şanlıurfa Milletvekili ve aşiret reisi. Mehmet Özbay'ın gerçek Çatlı kimliği kazadan saatler sonra deşifre edildi. Kim biliyordu, kim açıkladı? Kazadan çıkan tablo, siyasetin, devletin ve mafyanın işbirliğini açıkça gösterdi. Meclis Komisyonu raporu şu tespiti ortaya koydu. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda meydana gelen kaza, devlet, mafya, siyaset üçgenindeki kirli ilişkilerin açığa çıkmasına yol açan bir olaydır. O günlerin en derin sorusu şuydu: Mafya devlette resmi görevde mi, mafya siyasette etkin oyuncu mu? O dönemin MİT müsteşarı olan Sönmez Köksal rapora şu ifadelerle başladı. Kamuoyu, siyasetçi, yeraltı dünyası, kamu kuruluşları ilişkisi ve kişisel menfaat etrafında yoğunlaşan ve büyük ölçüde para, menfaat ve güç sağlamaya dönük illegal faaliyetlerden rahatsızdır. Bu faaliyetlerin terörle mücadele ve ülke menfaatleri olarak gösterilmesi ve bu perdenin arkasına gizlenmesi ayrı bir rahatsızlık konusudur. Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanı Kutlu Savaş'ın ünlü Susurluk raporunda şeytan üçgeni tanımlamasını doğruluyor, devletin resmi kayıtlarına ekliyor. Savaş'ın hazırladığı rapor skandalın çerçevesini özetle şöyle tanımladı. Siyasetin ve devletin bazı kurumlarının rutin dışı işler yürüttüğü, yani kontrgerilla ve özel timlerin mafya hesaplaşmaları, uyuşturucu kaçakçılığı ve faili meçhul cinayetler içinde yer aldığı tespit edildi. Rutin dışı işler üçgeni sadece iddia değil, resmi kayıtlara kazınan gerçek oldu. Günümüzde bir siyasi tablo var. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Alaaddin Çakıcı'ya, Kürşat Yılmaz'a, Selahattin Yılmaz'a dava arkadaşım demesi dikkat çekiyor. Bu isimler için M H P üyesi veya resmi bağ ifadesi değil ama şu var: İdeolojik ülkücülük, kişisel dostluk ve siyasi sahiplenme. Ya A K P?
A K P mafya lideri Sedat Peker'in desteğini yıllarca kullanmadı mı? Mafyaya muhtaç olmadı mı? Sedat Peker dün meydan mitingleri yapan dost ve A K P yandaşıyken bugün ifşalarıyla düşman oldu. on beş Temmuz sonrası barış bildirisine imza atan akademisyenleri hedef alan Sedat Peker şunları söyledi. Oluk oluk kanlarınızı akıtacağız. Akan kanlarınızla duş alacağız. A K P'liler işte adam budur, işte tepki budur diye takdir etmişlerdi Peker'i. Çünkü o anda korku iklimi yaratması gerekiyordu A K P iktidarının. iki bin on sekizde sonra Peker'de dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında kopuş yaşandı. Bu kopuşun arkasında siyaset, devlet, mafya ve bürokrasi ilişkilerinden güç paylaşımı kavgası olduğu iddia edildi. Ve A K P döneminin kirli çamaşırlarını hedef alan şu iddiaları gündemde bomba etkisi yarattı. MİT tırları iddiası, beşli çete aracılığıyla ihale rantları, Soylu'nun zenginleşmesi, Binali Erkam Yıldırım'a narko iddiaları, Kutlu Adalı cinayeti ve Erdoğan'a helalleşeceğiz diye tehdit. A K P o gün Peker'le iktidarının pekiştirirken bugün parti devleti yaratarak polisi, yargısı, medyasıyla şeytan üçgeninin en güçlü aktörü oldu. Bu arada C H P ve İYİ Parti başta muhalefet partilerine de üzülüyorum. Mafya bağlantılı isimlerle dava arkadaşlıkları bile yok. Siyaset, devlet, mafya, şeytan üçgeni bugün etkin değil mi? Şeytan üçgeni kökünden silinmeden temiz siyaset mümkün mü? Değerli okurlarım, Proje ve Yalanlar, Gerçekler Ekrem İmamoğlu kitaplarımı adınıza imzalı göndermemi isterseniz Algora Medya Yayın Evi'nin şu linkinden satın alabilirsiniz.